Selam sevgili arkadaşlar. Polinomlar ve kombinasyon birlikte içeren güzel bir soruyla birlikteyiz. Sorumuz şu şekilde. Katsayıları bir, iki, üç, dört, beş, altı kümesinin farklı elemanları olan üçüncü dereceden bir px polinomu px eşittir ax küp artı bx kare artı cx artı d biçiminde tanımlanıyor. Px polinomunun katsayılar toplamı tek sayıdır. Buna göre bu koşullara uygun kaç farklı px polinomu yazılabilir? Şimdi bütün katsayıların kullanıldığını varsayarsak arkadaşlar, yani A, B, C, D için dört durum için polinomun katsayılar toplamının tek olabilmesi için seçtiğimiz bu küme içerisinden seçtiğimiz sayıların üçünün çift, birinin tek olduğu durumlar veya üçünün tek, birinin çift olduğu durumlarda toplamlar tek sayı olacaktır. Peki o zaman biz bu verilen sayılar içerisinden bu şartları sağlayacak şekilde alt kümeler oluşturalım. Şimdi totalde burada iki, dört, altı olmak üzere üç çift, bir, üç, beş olmak üzere de üç tane tek sayı var. üç tane çiftten üçünü seçip yanına üç tane tekten bir tane seçebiliriz. Sonra seçmiş olduğumuz bu dört tane sayı A, B, C, D arasında yer değiştirebilir. Yani dört faktöriyel şekilde sıralanabilir. Veya üç tane tek sayı, üç sayıdan üç tek sayıyı, üç çift sayıdan bir tane çift sayıyı seçip yine A çift olup örneğin B C D tek olabilir veya B çift olup A C D tek olabilir gibi düşünecek olursak yine bunların kendi içindeki sıralamaları dört faktöriyel şekilde olacaktır. üçün üçlü kombinasyonu bir, üçün birli kombinasyonu üç, dört faktöriyel yirmi dört. Aynı şekilde buradan da gelecektir. Çarpı iki diyebiliriz. Cevabımız yüz kırk dört olur arkadaşlar. C seçeneği.